Medeniyetler beşiği Mezopotamya'nın bereketli topraklarında kurulan modern altyapısı, gelişmiş sanayi ve sayısız imkanlarıyla cazibe merkezi Batman. Doğal güzellikleri, yeraltı kaynakları ve yakın çevresindeki binlerce yıllık tarihiyle çalışan, üreten, Türkiye'ye değer katan şehir. Ve Batman Üniversitesi, kadim Dicle'nin hayat verdiği topraklardan doğarak Orta Doğu'nun bilim kültür merkezi olma idealine koşan Türkiye'nin en hızlı büyüyen üniversitesi. 2007 yılında kurulan Batman Üniversitesi, lisans ve ön lisans bölümleriyle enstitülerde kayıtlı 6000'i aşkın öğrencinin geleceğin donanımlı, özgüvenli ve vizyon sahibi bireyleri olarak yetiştirilmesini benimsemiştir. İki ayrı kampüste toplam 7 milyon 410 bin metrekarelik açık alanıyla Batman Üniversitesi, bölgesinin en geniş yerleşkesine sahip üniversitelerindendir. Şehir merkezinde yer alan merkez kampüste, yüksekokul ve meslek yüksekokullarının yanı sıra üretilen bilgilerin uygulamaya yönelik dersleriyle bütünleşen gelişmiş laboratuvarlar bulunur. Araştırma merkezi, modern cihazları ve özel çalışma alanları sayesinde ülkemizin sayılı laboratuvarı arasındadır. Sınıflardaki interaktif donanımlı akıllı tahta sistemiyle öğrencilere uzaktan etkileşimli öğrenme ortamı sunulur.
Öğrencilerin ders dışında keyifli vakit geçirmelerini sağlayan sosyal, bilimsel ve kültürel etkinlik alanları merkez kampüsteki imkanlar arasındadır. Futbol, tenis açık sahaları öğrencilerin spor yapabildikleri alanlardır. Merkez kampüsün sahip olduğu gelişmiş ulaşım ve barınma imkanları, öğrencilere huzurlu eğitim alma fırsatları sunar. 2014-2015 akademik yılında hizmete geçen Batı Raman Kampüsü'nde lisans ve yüksek lisans eğitimleri verilmektedir. Geleceğin iş dünyasında başarılı olabilecek üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan Batman Üniversitesi'nin Batı Raman Kampüsü, atölye çalışmalarının yapılabildiği sınıflar ve her bölümde yer alan teknik laboratuvarlar sayesinde gelişmiş araştırma ve uygulama altyapısına sahiptir. 8000 metrekarelik kapalı alana sahip merkezi kütüphane, bireysel veya toplu çalışmaların yapılabileceği şekilde inşa edilerek son teknolojiyle donatılmıştır. Basketbol,
Batman!
Voleybol, handbol, güreş sporlarının yapılabilmesine imkan sağlayan kapalı spor salonu heyecanlı yarışmalara sahne olmaktadır.
Uluslararası etkinliklerin organize edilebildiği konferans salonları, birçok salon sporunun yapılabildiği kapalı spor salonuyla diğer birimler, öğrencilere dinlenme ve eğlenme imkanları sunan Batı Raman Kampüsü'nün sahip olduğu sosyal imkanlar arasındadır. Kampüs, lojmanlar, Kredi Yurtlar Kurumu'na ait 750 kişi kapasiteli kız öğrenci yurdu, merkezi yemekhane, sağlık merkezi ve öğrencilerin başarılarını arttırmaya yönelik tasarlanan tüm imkanlarıyla huzurlu bir yaşam alanıdır. Yerel dinamikleri harekete geçirecek, bölgesel kalkınmaya katkı sağlamayı hedefleyen Batman Üniversitesi, Hasankeyf Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu'yla Kozluk Meslek Yüksekokulu'nu açarak bu amaçla eğitim öğretime başlamıştır. Siirt, Mardin, Şırnak ve Batman bölgesine katkı sağlayacak ve bölgede bir ilk olacak Teknokent'in sözleşmesi Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından imzalanmıştır. Ulusal ve uluslararası fonların bölgeye çekilerek bilimsel çalışmaların yanında sosyal sorumluluk misyonunun yerine getirilmesi amacıyla çeşitli projeler uygulanmakta, bu kapsamda açılan kurslarla işsizlere eğitim ve istihdam imkanları sağlanmaktadır. Batman Üniversitesi öğrencilerine nitelikli bir dünya vatandaşı kimliği kazanmaları amacıyla Erasmus, Farabi ve Mevlana programlarıyla yurt dışı ve yurt içi lisans, lisansüstü ve doktora programları sunulmaktadır. Ülkemizin en dinamik öğretim kurumlarından Batman Üniversitesi, çağdaş eğitim anlayışı, seçkin akademisyen kadrosu ve modern altyapısıyla evrensel boyutta bilgi üreten nitelikli bireyleri iş dünyasına kazandırma hedefiyle geleceği kurmaya kararlıdır.
Yüksek öğretime hazırlanan sevgili gençler, sevgili öğrencilerimiz, biliyorum şu son günlerde daha önceki idealinizi gerçekleştirecek seçim arefesindesiniz. Çünkü sizin idealinizdeki, hayalinizdeki yüksekokulu, üniversiteyi belirleyecek bir döneme girdiniz. Tercih yapacaksınız. Batman Üniversitesi'nin rektörü olarak sizlere diyorum ki Batman'ı unutmayın. Çünkü Batman yeni il olmuş ancak hem ekonomisi hem insan potansiyeli açısından Orta Doğu başta olmak üzere dünyaya açılan bir vizyona sahip. Dolayısıyla üniversitemizde şehrin gelişimine paralel olarak çok kısa zamanda büyüyecek ve sizlerin özellikle teknolojik konularda yönlenebileceği sahalara hizmet edecek bir konuma sahip. Bizim Mühendislik Mimarlık Fakültemiz, Fen Edebiyat Fakültemizin beşeri bilimler olarak bildiğimiz kültür varlıkları koruma onarım, sosyoloji, tarih, arkeoloji, sanat tarihi bölümleri başta olmak üzere Mühendislik Fakültemizdeki jeoloji ve özellikle de Batman'la özdeşleşen petrol mühendisliği bölümleriyle doğalgazda dahil Orta Doğu'da yakın gelecekte en büyük konuma sahip olacak. Bizim amacımız sizlerin sadece yüksekokulda, üniversitede okumaları değil, mezun olduktan sonra da iş bulabilecek kapasitede bölümler açmak oldu. Gelecek yıllarda önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren sizleri aramızda görmek istediğimizi belirtiyor. Hepinize sevgiler sunuyorum. Ömür boyu başarılar diliyorum.